Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere biyotaklitten bahsetmek istiyorum. Her ürün herhangi bir ihtiyacı karşılamak için tasarlanır ve üretilir. İnsanlar karşılaştıkları sorunlara çözüm üretmek, ihtiyaçlarını gidermek için doğanın tecrübesinden yararlanırlar. Doğada yaşayan canlılardan, organik yapılardan esinlenerek yapılan çalışmalara biyotaklit denir. Biyotaklitteki amaç doğanın tecrübesinden yararlanmaktır. İnsanlar mevcut bir probleme çözüm araştırırken bu sorunun doğada nasıl çözüldüğünü, farklı anatomilere sahip canlıların davranışlarını, iş yapış yöntemlerini, yaşam şekillerini, sorun çözme becerilerini detaylı olarak incelerler. Elde edilen her türlü bilgi biyotaklitin vazgeçilmez unsurlarını oluşturur. Hadi gelin birlikte ilginizi çekeceğini düşündüğüm biyotaklit örneklerini inceleyelim. Hızlı tren ve balıkçıl kuşlar. Japonya'nın hızlı trenlerini tasarlayan Nakatsu adlı mühendis, trenin daha hızlı gidebilmesi için balıkçıl kuşlardaki yöntemi fark eder ve bunu hızlı trene uygular. Gökyüzünden diklemesine suya çok hızlı dalabilen bu kuşların gagalarının hızı arttırdığı tespit edilmiştir. Nakatsu'nun aynı zamanda bir kuş bilimleri uzmanı olduğu bilinir. Helikopter ve Yusufçuk. Bu Yusufçuğu ilk gördüğümüzde helikoptere ne kadar benzediğini fark etmemek pek olası değil. Biz ona yerel dilde helikopter böceği desek de o helikopterlerden önce de vardı. Uçuş stili ve denge sistemleriyle helikopter firmaları Yusufçuğu tasarımlarına adapte etmişlerdir. Gemi provası ve Yunus. Yunusların burun çıkıntısını örnek alan tasarımcılar, Yunusların bu sayede suyu daha iyi yardıklarını tespit etmişler ve gemilere de bu yöntemi uygulamışlardır. Bu aynı zamanda önemli miktarda enerji tasarrufu da sağlar. Denizaltılar ve Nautilus. Nautilus isimli deniz canlısı suya dalmak istediğinde vücudunda bulunan içi boş odacıkları su ile doldurur. Yüzeye çıkmak istediğinde ise ürettiği özel bir gazı bu dalış hücrelerine pompalar ve suyun boşalmasını sağlar. Denizaltılarda da Nautilus'taki gibi dalış odaları bulunmakta. Robot teknolojisi ve böcekler. Günümüzde hızla gelişen robot teknolojisi daha çok böceklerin sistemlerini inceleyip elektronik sistemi uyarlama uğraşındadırlar. Artık bir karınca ve sinek büyüklüğünde robotlar yapılabilmektedir. Sinekler gibi uçabilen, karıncalar gibi istenilen her yere girebilen, örümcekler gibi tavanda yürüyebilen robotlar şu an yapılabiliyor ve gelişmiş ülkelerin önemli endüstri kuruluşları da bu çalışmalara büyük önem veriyor.
Yüzme paletleri ve balinalar. Balinalar çifte bölmeli ve geniş bir kuyruğa sahiptir. İki ayağı birleştiren paletler ise yüzücünün suyun içinde bir balina gibi aşağıdan yukarı kıvrılarak yüzmesini sağlar. Bu hızlı dalış için ideal bir stildir. Güneş panelleri ve ayçiçeği. Üniversite öğrencisi 3 genç güneş enerjisinden faydalanmak için kurulan enerji panelleriyle ilgili bir araştırma yapmışlar. Amaç bu panellerle daha çok enerji elde edebilmekmiş. Bunun için doğadan seçilebilecek en güzel materyali ayçiçeğini seçerler. Bütün gün güneşi en iyi alabileceği açıyla duran bu bitki gibi güneş enerjisi panellerinde de benzer bir yapı oluşturmak amacıyla incelemelerini sürdürmüşlerdir. Bunu bir çiçek yaparken yönlendirilebilen bir güneş paneli neden yapmasın fikriyle panellere güneşi algılayabilecek parçacıklar yerleştirilmiştir. Bu mekanizmanın yaptığı tek şey güneşli ve gölgeli kısımlar arasındaki sıcaklık farkını anlayarak yön belirlemesidir. Bu parçalar hiçbir elektriksel güce ve kaynağa ihtiyaç duymamaktadır. Tamamen pasif olan bu sistem sayesinde elde edilen enerji miktarı oldukça fazlalaşmıştır. Sevgili çocuklarım, örnekleri gördünüz. Sıra sizlerde. Öncelikle gözlem yapın, araştırın ve aklınıza gelen fikirlerinizi teknoloji ve tasarım defterinize yazarak bir proje oluşturun. Çizimini yapın. Renklendirin. Afiş hazırlayın. İsterseniz resim yapıştırın. Ya da daha önce öğrendiğimiz, sizin de kullandığınız çizim programlarını kullanarak tasarımlarınızı yapın. Son olarak değerli fikirler barındıran projelerinizi bana gönderin. Sevgiyle, sağlıkla, evde kalın, hoşça kalın.